Zamanı geldi. Gormiti!
Ben de hala Buz Krallığı'nda olduğumuza inanamıyorum. Tek kulede olmalıydık, sıcak yerde. Babanı gerçekten de görmem mi gerekiyor?
Babam sana bir şey yapmanı söylediğinde onu yaparsın. Ve işte geldik, evim.
Ha? Vay canına.
Evin burası mı?
Senin ailen tam olarak ne yapıyor?
Babam kraldır.
Ha? Bu bir aile meselesi.
Isıtmayı açmayı unutmuşlar sanki.
Baba?
Prens Ikor, kaleye bir ateş gormlusu getirmişsin. Ateşin Buz Krallığı'nda hoş karşılanmadığını biliyorsun.
Hı?
Vay canına, babası Ikor'dan da gergin biriymiş.
Aa!
Buzul mızrak!
Karanlık duvar. <laughs>
Hedef saldırıyı engelledi.
Saldırılarınız Voidus'un gücüne denk değil.
Evet, bizler yenilmeziz.
Daha sert vur Akilos. O kalkanı yok edeceğiz.
Buzul mızrak!
Buz ışınlarım beni biraz üşüttü. <laughs> Askerler saldırı.
Ama bizi ateş ediyorlar.
Ya onlarla yüzleşin ya da Voidus'un kötülüğüyle. Seçim sizin.
Öyle söylesene. Saldırın!
Sizi tanımak bir zevkti çocuklar. Bazılarınızı daha fazla.
Hadi Ikor, bir şey düşün yoksa haşlanacağız.
Hmm, haşlanmış sloklar.
Yine mi sloklar? Şimdi ne alakası var? Bekle.
Bazen annem fazladan birkaç tane daha slok yediğimi görmesin diye evin etrafından dolaşıyorum.
Buldum. Rif, onu ateş kabilesi yöntemiyle vurmalıyım.
Ateş yöntemi mi? Evet, tabii ya. Şu kayayı hedef al. Oradakini.
Hangisini?
Oradakini. Soldaki. Hayır, diğer sol.
Anladım. Akilos!
Beklenmedik hedef. Doğaçlama. Bu nasıl bir teknik?
Bu tarz bir şey.
Karanlık dalga!
Akilos, şimdi!
Buzul mızrak!
Bu da ne böyle? Saçma, gereksiz duvar.
Evet.
Ha, bu.
Tayfun güçlü bir Gormiti ama aynı anda iki enerji saldırısını yenemez.
Bir lord çağırmamız gerek.
Yapamam, üzgünüm. Ben tükendim.
Tayfun'un Gred'i Darkor'a göndermesi için tek bir vuruş yapması yeterli. Bir yolu olmalı.
Hadi kuzen, bu şapşal suratın kazanmasına izin veremezsin. Bizim bölgemizde olmaz, cidden.
Cidden. Ya da bu sefer o kadar ciddi değil. Tayfun'un tek bir saldırıya ihtiyacı var. Trek, duydun mu?
Ben var olmuş en güçlü Darkan'ım. Sizi mahvedeceğim. Çığ, heyelan. Nerede? Nasıl?
Tayfun, şimdi.
Hmm, rüzgar gazabı.
Ah! Oh!
Evet.
Ha, değil.
Aslına bakarsan biraz şaka da vardı.
Gördün mü? Şakalar harikadır kuzen.
Darkor'da gülmeyen birileri olduğunu biliyorum.
<laughs> Buz Krallığı zorlu ama adildir. Bugün zafer kazandık. Ancak görevimiz devam ediyor ve...
Hey, kendin söyledin. Şakalar harikadır.
Belki de Darkanların kazanmasına izin vermeliydim.
Benim sıram, benim sıram.
Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!